Nasıl bir geceydi? Ufak konuşalım.
Çok güzeldi, çok keyifliydi. Ben Gülşen'e çok hayran olduğum için benim için çok mutlu bir geceydi.
Doyduk mu Gülşen'e?
Doyduk. Ben asla doyamam da doyduk diyelim.
Şebnem Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz öncelikle. Benim de hayran olduğum biri Gülşen.
Hoş bulduk.
Onu izlemek, görmek çok güzeldi. Ee, çok da mutlu bir akşamımız. Yarın e, Türkiye'nin iyi bir üniversitesinden e, Enis'le birlikte oynadığımız oyun Balina ile ilgili bir ödül alacağız. O yüzden de ayrıca çok mutluyuz.
Harika.
Evet, o yüzden eve erken gidiyoruz.
<laughs> Evet, ilk
Hemen
Ee, erken yatıp erken kalkacağız ve ödülümüzü alacağız.
çıkan biz olduk.
sizin oyuna dönmek istiyorum. Oyun nasıl devam ediyor?
O çok keyifli. Gelsenize hadi izlemeye gelin.
<laughs>
Hep birlikte. Onca çekiyorsunuz. Gelin sizi davet edelim. Gelin bizi izleyin hadi.
Tepkiler nasıl? Balina çok cesur e, bir roldü. E, yine aynı keza şu anki oyununuz da aynı şekilde.
Yine cesur ve keyifli. Bence Türkiye'de hiç yapılmamış bir şey Hayalperest. Yani çok büyük bir iş gerçekten. Ve o büyük işin altından kalktık diye düşünüyorum. İnşallah gelin izleyin, siz de öyle düşünün.
Şebnem Hanım, hemen Kızılcık Şerbeti nasıl devam ediyor?
Hı hı. Olaylar. Biz çok bomba bir bölüm yayınladık. Ee, Aralığın son haftasında ve sonra bir Ocak tatil verdik bütün diziler gibi. Ama neredeyse sezon finali gibi diyebileceğim bir bölüm yayınladık. Ee, herkes çok merak ediyor. Büyük, büyük yangının sonucunda e, ne oldu, ne bitti diye. Bu cuma gerçekten çok iyi bir bölüm izleyeceksiniz.
Ben ölüyorum.
<laughs>
<laughs> Sen mi yandın?
Ben yandım.
Sürpriz ayrılıklar olabilir diyorlar ama diziden. Ee...
İşte ben gidiyorum beyefendi.
<laughs>
Beni niye anlamıyor?
Vallahi Kızılcık Şerbeti çok sürprizli.
Yanınızda kimi götürüyorsunuz o zaman?
Heh, güzel sordun.
Canımın istediğini götürüyorum.
Kimi götürmek istersiniz?
Senarist tanıdım. Yok ya, herkes çalışsın. <laughs> Parasını kazansın, kimse götürmek istemem.
Vallahi Kızılcık Şerbeti çok sürprizli. Her an herkese bir şey olabilir.
Nilay'a bir şey oldu mu?
Beklemediğiniz şeyler olabilir. Ee, bu konuda spoiler vermek <laughs> istemiyorum. Ama fragman bize biraz böyle gibi diyor. Ee, ben seyircinin cuma günü yaşayacağı keyfi hiç bozmak istemiyorum. Ee, izleyin ve görün diyorum.
Efendim son olarak da Ezgi Mola'nın bir paylaşımı oldu. Ee, çoğu kişi Enis Arıkan'a gönderme yaptığını düşündü ama ee,
Ya aşk olsun. Ezgi öyle bir şey yapmaz asla. Yani başka birine yapmıştır büyük ihtimal. Benimle alakası olamaz. Biz birbirimize öyle şeyler yapmayız. Sakın hiç düşünmeyin bile.
barış sağlandı mı?
Barış sağlanır sağlanmaz ama birbirimize göndermeler yapmayız. Seni küçük yılan. <laughs> Tamam.
Peki, çok
İyi
Sizi
teşekkürler.
akşamlar,
seviyor ve öpüyorum.
İyi geceler.
görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Bir görüntü alalım.